Ilse sevimli, Emma dominant, Trudy alıngan, Mary ise her gün bir yumurta bırakıyor. Bu dört tavuk bir yıldır Berlin'in kuzeyinde Felicia Burkhardt ve Gregor Wengler'in evinde misafir. İşte her şey böyle başlamış.
Also es gab so einen ganz entscheidenden Moment, da stand ich im Stau und hatte einen Tiertransporter vor mir.
Bir keresinde trafiğe takıldım ve önümde hayvan taşıyan bir yük kamyonu vardı.
<clears throat> Und dann habe ich irgendwie gedacht, so, boah, ich fände es total toll zu wissen,
Bu bana hayvanların nasıl bir yaşam sürdüğünü ve en azından birkaçına gerçekten iyi bir hayat verilip verilemeyeceğini düşündürdü.
wie denn die Tiere wirklich leben und denen halt irgendwie ein gutes Leben zu geben. Und dann, also ich hatte auch voll Lust, das Tier Huhn kennenzulernen. Und ne, dadurch, dass wir hier diesen Garten haben, ist das irgendwie eine perfekte Ergänzung mit den Hühnern, weil ne, sie können im Garten, können sie mitnaschen, man hat den Dung von den Hühnern.
Tavukların nasıl bir yaşam sürdüğünü öğrenmek istedim ve bir bahçemiz olduğu için burada kendilerini evlerinde hissedebileceklerini düşündüm. Yeterince yiyecekleri olacak ve bize gübre vereceklerdi.
Tavuklar tahıl ve taze yeşilliklerin yanı sıra mutfak atıklarını da yiyor.
Hier reinmachen und dann machen wir das alles auf den Kopf. Das schöne Erde, weißt du?
Yaz aylarında tavuklar neredeyse her gün bir yumurta bırakıyor. Çevre mühendisi Matthias Schmidt, Berlin'in güneyinde 4 yıl önce tavuk yetiştirmeye başlamış. Bir sonraki nesli ise kiraya veriyor. Tavuk kiralamaya olan talep artıyor. Hem de sadece koronavirüs krizi sırasında değil.
Es gibt ja immer mal wieder diese Krisen oder Skandale im Zusammenhang mit Lebensmitteln.
Gıda endüstrisinde skandalları görmeye devam ediyoruz.
Sei es nun die Eier oder die Ställe, die Gift besprüht werden, was man dann nachher im Lebensmittel findet, oder die Antibiotika, die in den Masthähnchen drin sind oder auch bei anderen Tieren, natürlich Schweinen und Rindern.
Kötü yumurtalar, hayvanların satıldığı tezgahlara sıkılan ve sonunda gıdaya bulaşan toksinler, tavuk, domuz ve sığırlardaki antibiyotikler.
Und immer wenn sowas ist, denke ich, dann ist das ein Moment, wo die Leute dann natürlich verstärkt drüber nachdenken.
Her defasında insanlar durup bir an için düşünüyor. Ne yapıyoruz, ne yiyoruz?
Ne? Was machen wir da eigentlich und was essen wir da eigentlich?
Berlin'de neredeyse 4 milyon kişi yaşıyor ve kentte tavukların sayısı da artıyor. Bazı kent sakinleri aslında kırsal bölgelerden gelmiş. Onlar da kendilerine geldiği yeri hatırlatacak tüylü bir arkadaş alıyor. Ama tavuk sevgisi istenmeyen bir halde alabilir. Kent sokaklarında giderek daha fazla terk edilmiş tavuk bulunuyor. Hayvan barınağı yetkilileri tepkili.
Also es klingt natürlich erstmal verführerisch, so frische Eier vom Balkon, vom eigenen Huhn sozusagen, aber da liegt genau natürlich auch das Problem.
Kendi balkonunuzda, kendi tavuğunuzdan taze yumurta almak harika bir şey. Sorun şu ki, çoğu insanın tavuklara nasıl bakacağı, onların mutlu olması için neye ihtiyaçları olduğu konusunda hiçbir fikri yok.
Ich denke mal, die allerwenigsten Menschen werden wissen, wie man Hühner richtig hält, was sie brauchen, um zufrieden zu sein.
Her türün özel ihtiyaçları vardır.
Und man muss sie natürlich artgerecht halten.
Şehir içinde tavuk yetiştirmek bence uygun değil.
Es ist in meinen Augen nichts für die Innenstadt, es ist nichts für den 11.
Tavukların yeri 11. kattaki bir balkon değil.
Stock, für den Balkon.
Alana, avluya, çayıra ihtiyaçları var.
Hühner sind etwas für viel Platz, für Hof, für Wiese, da kann das funktionieren.
Doğrusu budur.
Matthias Schmidt tavukların çoğunu bahçe sahibi müşterilere kiralıyor. Büyük bir kafes, kümes, ekipman ve yemle 4 tavuk ayda yaklaşık 300 euroya kiralanabiliyor. Weigand ailesi bunun eğitici olduğunu da düşünüyor.
Also wir würden halt unseren Kindern gerne zeigen, dass sie wissen, woher kommen denn unsere tierischen Produkte.
Çocuklara yiyeceklerin nereden geldiğini göstermek istedik. Hayvansal ürünler süpermarkette öyle bir anda ortaya çıkmıyor.
Nicht, dass sie einfach denken, wir gehen in den Supermarkt, kaufen sie da. Von daher würden wir zumindest gerne im kleinen Rahmen, so weit denn möglich, irgendwie nahebringen, woher kommen die Produkte, dass sie halt sehen, Fleisch kommt von Hühnern und auch die Eier.
Bu yüzden bu konuyu eve getirmenin küçük bir yolu. Bazı şeyler nereden geliyor? Mesela tavuk eti veya yumurta gibi şeyler.
Tavuk kiralama Amerika Birleşik Devletleri'nde başladı. Ancak pek çok bölgede de dikkat çekiyor. Matthias Schmidt tavukları ayrıca anaokullarına, okullara ve huzur evlerine de kiralıyor. Emma, Trudy, Ilse ve Mary ise kalıcı. Ama aynı zamanda zamanı geldiğinde yenme riskleri de var. Yumurtanın yanı sıra et verme amacıyla da düşünülmüşler. Ancak koruyucu anne babaları bunu gerçekten yapabilir mi?
Ich glaube nicht, dass du jemals ein Tier oder ein Huhn schlachten könntest, also eine von den vier auf jeden Fall nicht.
Bir tavuğu kesebileceğinizi düşünmüyorum. En azından bizim 4 tavuktan birini.
Also die haben einen Namen, alle.
Onlara isimleriyle hitap ediyoruz.
Und deswegen geht's nicht. Und ich weiß nicht, also wir haben sie sehr, sehr gern.
Bunu yapamayız. Onlara çok düşkünüz.
<laughs>
Bu dördü için mutlu son. Diğerleri o kadar şanslı olmayabilir. Tavuk beslemenin bir başka avantajı da onları izlemek çok sakinleştirici olabilir.